Selamünaleyküm arkadaşlar. Cumartesi için e, Zekai abimle bir canlı yayın videosu sizlerle paylaşmak istemiştik. Yani kuş ve güvercinler hakkında bakım, besleme, tedavi, kümes hakkında soru cevaplarınızı alacaktık ama arkadaşlar YouTube'da şöyle bir özellik varmış. Canlı yayını açmadan önce yirmi dört saat önce bildirmen gerekiyormuş. Bizim de ilk canlı yayınımız olacaktı. Bunu bilmediğimizden ötürü her şeyi de hazırlamıştık aslında. Stüdyoyu hazırlamıştık tamamen ama bunu bilmediğimizden ötürü böyle bir şeyle karşılaştık. Şimdi YouTube'a bazı şeyleri iletmemiz gerekiyormuş. Bunları ilettik. En az yirmi dört saat içinde açılabilir diyor. Biz de onun için pazar değil de pazartesi, pazartesi ayın yirmi ikisinde olarak planladık.
Pazartesi.
Ayın yirmi ikisinde saat sekizde inşallah sizlerle beraber olacağız arkadaşlar. Ee, yine aynı şekilde yani güvercin bakımları olsun, tedavi yöntemleri olsun, kürleri olsun. Sizin sorduğunuz her türlü soruya bildiğimiz kadarıyla Zekai abimle beraber buradan sizlere, e, cevaplamaya çalışacağız elimizden geldiği kadar. Pazartesi saat yirmide görüşmek üzere diyorum. Sizlerden ricam da inşallah Allah bir şaşkınlık vermezse videoyu arkadaşlar biraz yayalım. Çünkü ikimizin de Face'i engelli.
Evet.
Yani Face'ten biz ulaşamıyoruz. Belki bu canlı yayında çok kişi faydalanacak. Çünkü
Yani şöyle bir şey var. Ben yedek face de açtım bir tane daha. E, direkt onu da banladılar.
oluyor abi yani.
Ne grupları aldılar ne şey, yani direkt onu da banladılar.
Yani şimdi biz Face'ten paylaşmamızın sebepleri arkadaşlar. E, şimdi Face'ten çok fazla izleyici arkadaşımız var. Ben bunları görebiliyorum. Nereden ne kadar izlenmiş diye. Face'ten kolay geliyor belki insanlara. Biz her zaman paylaştığımız için bütün videoları oradan basıp izlemesi kolay geliyor. Face'ten attığımız zaman da abone ol tuşu çıkıyor.
Evet.
Yani tekrar Face'ten çıkıp YouTube'a girip Samet Mert yazarsanız, oradan abone olup zil seslerini açarsanız bütün bildirimler size gelir. Ama Face'ten bir engel yediğimiz zaman, daha önce de yemiştik, videoları paylaşamıyoruz. Böyle canlı yayınlardan haberdar olamıyoruz. Onun için özellikle ricam
Dedik Face'ten yapalım, gene girdik. Canlı yayın engellendi ya oldu.
Face'ten de aynen. Face'ten de gene canlı yayın yapamıyoruz. Biz dedik ikimiz de birden Face'ten açalım.
Bu neyi gösteriyor? Aslında e, yani bizi şikayet eden insanların e, aslında bize siz doğru yoldasınız ilerleyin demelerinin başka bir şekli.
E, her zaman şunu söylüyoruz. Yani Samet kardeşimle ben de biz bu işin para tarafında olan insanlar değiliz. Olmadık da yani. Onun beslediği kuş kalitesi belli, bizim belli. Akabinde e, yani ne yemciyiz, ne ilaççıyız, ne bir şey, hiçbir şeyimiz de yok. Hani e, burada yapılanın doğru olduğunun göstergesi devamlı birilerinin bizi takip edip önümüzü kesmek için elinden geleni yapması bizim yolumuzun doğru, düzgün, iyi bir yol olduğunun en büyük göstergesidir.
Zaten kimseyle bir şeyimiz de yok abi. Kavgamız da yok.
Yok, yok.
Hani şimdi ben Zekai abiyle niye video çekiyorum? Aradığımda sağ olsun hiçbir zaman bizi kırmıyor. E siz de arkadaşlar, siz de arayabilirsiniz. Gelin biz de video çekin diye. Siz de de çekeriz. Sağ olsun hani sadece Zekai abi değil, Rami abi de aradım. Rami abi de bizi geri çevirmedi ama biraz ileri tarihte Zekai abiyle bile her zaman görüşmemize rağmen on beş gün falan oldu. Anca yani onun müsait olması, bir araya gelebilmemiz on beş günü sürdü.
Evet, evet. Bir araya gelebildik.
Çünkü her zaman herkes işi gücü olan insanlar. Onun işi oluyor, uygun oluyor, ben uygun olamıyorum. Ben müsait oluyorum, o müsait olmuyor. Yani vakitleri uydurmak da bunlar zor oluyor arkadaşlar. Rami abi de bizi kırmadı sağ olsun. Olur tabii ne demek dedi. Ama ileri bir tarihte inşallah onunla da video çekeceğiz. Belki onunla da canlı yayın yaparız. Yani onunla da bir program yaparız. Gene sorular cevaplar şeklinde bir program yaparız. Belki ustaların hepsini birleştirdiği bir zaman olur, böyle denk gelir. Hepsine ayrı ayrı farklı farklı sorular sorabilirsiniz. Yani böyle bir ortam olur. Orada da bir canlı yayın açarız anında.
Olur, niye olmasın? Yani İstanbul'da e, İstanbul'da biz öyle yani şu bu yani belli birkaç kişinin dışında bir araya gelmediğimiz kimse yoktur yani.
Yani denk geldiği zaman hepsi, herkes de gelebiliyor zaten.
Genelde geliyoruz, kuş paslaşıyoruz, bilgi paylaşıyoruz. Yani hala mesela biz yeni bir ürün var mı yok mu, ne kullanıyorsunuz, kullanmıyorsunuz. İşte Avrupa'ya çıkan oluyor, orada yeni bir ürün var mı, gören var mı, yok mu? Ee, veyahut da işte yeni bir şey oldu mu, oluyor mu? Veyahut da işte bizim elimizdeki olan ırkı kendisi farklı bir ırka vurup da işte daha iyi bir kuş üretmişse işte ne vurdun, ne yaptın, ne ettin gibi ne yapıyoruz? Böyle devamlı fikir alışverişi var yani.
Bilgi, bilgi paylaşımı oluyor devamlı.
Ayrıca mesela bizde bir özellik de var. Mesela sadece Hollanda'yı takip etmiyoruz. Sadece Belçika'yı takip etmiyoruz. Yani bir şeye bağlı değiliz. Popülariteye. Popülarite ne demek? Benim hani genelde videolarda söylediğim popülarite, Türkiye'deki satıcıların e, kullanmış oldukları dil popülarite. Yani atıyorum mesela bugün Pipa diye bir işte internet e, açık artırma sitesi var. E, bakıyorsun mesela e, Onu ne yapıyorlar? İşte satılan kuşlar üzerinden devamlı işte bir reklamlar, şunlar bunlar. Ama mesela ister istemez dünyada bir yere oturduğu için Pipa kendisinin bir popülaritesi var.
Yani
Dolayısıyla ne yapıyor? İşte Türkiye'de de mesela işte o kanalı kullanan insanlar var. Ee, onun reklamını da bu şekilde yapmış oluyorlar. Dolayısıyla orada Pipa'da satılan kuşlar veya Pipa'nın önermiş olduğu kuşlar ne yapıyor? Diğer kuşların daha önüne çıkmış oluyor. Fakat şöyle bir şey var. Mesela işte Pipa'nın mesela her zaman söylediğim gibi işte kendi bir e, sistemi var. Bu sistemin dışındaki adamlar o sitede çok popülarite sahibi olamıyor. Mesela kim gibi? Ejerkamp gibi. Ejerkamp mesela o çarkın içerisinde bir adam değil. Kendi başına kendi işini yapan, işte Hollanda'da çok büyük çiftliği olan bu alanda, e, akabinde kendi e, çiftliğinde kendi yarışları ve kendi kuşlarını kendisi pazarlayıp satan birisi.
bir yere bağlı olmadan.
Mesela Kupman aynı şekilde. Dolayısıyla e, mesela baktığın zaman bu adamlar mesela bu Pipa'nın popülaritesinden düştüğü anda bakıyorsun işte bu satıcıların da ne yapıyor? <laughs> Gündeminden düşüyorlar.
Yani
Ee, mesela biz İngiltere'yi de takip ediyoruz. Mesela ben İngiltere'yi çok takip ediyorum. Mesela İngiltere'de geçen sene, önceki sene şampiyon olan mesela Olimpik Rico diye bir kuş var. Ee, geri tarafından işte Van Loon gelen bir kuş. Mesela onun dışında bazen İtalya'yı takip ediyorum. Ee, bazen İspanya'nın sitelerine girip bakıyorum. Yani neden bakıyoruz bunlara? Şundan dolayı. Biz bir kuş ırkı takip ederken işte bu kuş ırkı sadece işte Hollanda'da mı iş yapmış? Sadece atıyorum Belçika'da mı iş yapmış? Diğer ülkelerde ne yapmış? Yapabilmiş mi? Çünkü buna para verip aldığımızda biz bir yerlere gelebilecek miyiz? Bizim kuşumuza uyuyabilir mi? Uyduracağız mı? Gibi. Ne yapıyoruz? Dışarıyı da takip ediyoruz.
takip etmek zorunda kalın.
Ama bu takibimiz kuş üzerinden oluyor. Çünkü e, Hollanda'nın hava şartları, Belçika'nın hava şartları, velev ki hava şartlarımız aynı da olsa yarış sistemlerimiz çok farklı. Yarış şekilleri farklı. Bu dolayısıyla farklı olunca da ben işte kalktım, parayı verdim, getirdim, takımladım, şampiyon oldu. Böyle bir şey yok. Yani olan olmuyor mu? Olur illa. Ya ama ne olur? on yılda, yirmi yılda bir tane olur. Yani bunu biz baz almayız yani. Burada önemli olan nedir? İstatistik çıkarmak ve bu istatistik üzerinden başarı yakalayabilmektir yani. Amaç bu.
İşte canlı yayında maalesef yapamadık şimdi. Olmadı ama pazartesi inşallah bu işi çözmüş olacağız yani.
Allah bir şaşkınlık olmazsa arkadaşlar pazartesi ayın yirmi ikisinde pazartesi saat yirmide diyelim abi.
yirmide, sekizde olsun.
Saat sekizde olsun. Herkes de işinden gücünden gelmiş olsun.
Ben bilgisayarı kurdum. Not defterimi aldım.
Not defterimizi de aldık. Ben kendi ajandamı getirdim.
Yani sorulan soruları yazmak için buraya ben...
Her şeyi ayarladık. İnşallah pazartesi diyelim arkadaşlar. Kusura bakmayın. Böyle bir şey olduğunu da bilmiyorduk. İlk defa yapıyoruz çünkü abi. Hani <laughs> daha önceden böyle bir şeye kalkışmamıştık.
Evet.
İnşallah arkadaşlar pazartesi görüşmek üzere diyelim. Hoşça kalın.
Kendinize iyi bakın. Kolay gelsin. Hayırlı akşamlar. Görüşmek üzere.
Hayırlı akşamlar.